Evet, birinci hafta atel çıkarma şenliklerimize hoş geldiniz. Hastamızın tam yedinci günü. Birazdan atelini çıkardıktan sonra beraber ayna karşısına geçeceğiz. Ee, bazı bölgelerde tabii ufak şişlikler olacak. Ee, bu şişlikleri göstereceğiz. Masajlarını öğreteceğiz. Ondan sonra zaman içerisinde, özellikle bir iki hafta içerisinde burun sırtında ve yanlarında olan şişlikler geçecek. Burun ucunda olan şişlik ise biraz daha aylar içerisinde masajla birlikte de daha hızlanır. Bu şekilde oturacak. Burun derimiz de biraz kalındı değil mi bizim? Kalın derili burun. <laughs> İlgilenenler şey yapar, bilir bu terimi. O da zaten burun ucu şişliğinin inmesiyle yavaş yavaş oturacaktır. Şu anda atel ile, daha doğrusu atelin altındaki bantlar ile burun arasında künt bir aletle yavaş yavaş ateli kaldırıyoruz. Acıyor mu?
Yok, hayır.
Islattın mı? Evet. Evet. Şimdi özellikle e, şurada çok şişliğin olmamış. Yani burun kökünde olur birazcık, olmamış. Şuralarda çok az var. Bir de şurada olur. Şu burun ucunun hemen. Şimdi demin dediğim gibi güle güle kullan ama bu şu anda, yani bundan sonraki hayatında bunun görebileceğin en çirkin hali.
Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim.
Öyle söyleyeyim. Niye?
Gayet güzel.
Ameliyat sonrası şişliklerim var. Şimdi demin dediğim gibi şuradaki şişlik pek yok. Şuralarda biraz var şu anda. Bir de burun ucu bölgesinde olur. Özellikle hani kalın derili olduğun için bu bölge daha çok olur. Şimdi senin yapacağın şey, bak şu burun ucu şurası. Ama şurada biraz şişlik var, görüyorsun. Tamam mı? Bunu birazcık masajla, bir de tabii kendiliğinden de inecek ama senin de masajla desteklemen lazım. Tamam mı? Bu masajı nasıl yapacağız? Bir, parmaklar birleşecek. İki, tam burun ucunun üzerine. Şimdi küçük bir bant koyacağım, onu daha iyi anlayacaksın. Oraya oturacak, buraya hafif bastıracak, sonra inecek. Parmak birleşecek, bastıracak, inecek. Birleşecek, bastıracak, inecek. Neymiş?
Birleşecek, bastıracak, inecek.
Tamam. <laughs> Biraz bak, sonra bandını koyalım. Tamam mı? Hadi bakalım.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Geçmiş olsun.
Çok güzel olmuş.